Merhaba canım arkadaşlarım. Bugün karşımızda değişik bir videoylayım. Eski bir Barbie yüzüm var karşımızda. Sabah ona saç bakımı yapmıştım. Bu Barbie yüzümüzü bu yeni Barbie vücuduyla değiştireceğim ve bu kıyafet setini bu Barbie'mde deneyeceğim. Bakalım nasıl duracak. Ben de çok merak ediyorum. Barbie dizimizde arkadaşlar bu karakter beni canlandıracak. Yani adı Ayşenur olacak. Biraz önce dönüşümünü yaptım. Bu balerin Barbie'mizin annesini oynayacak arkadaşlar. Ben benzediklerini düşünüyorum ve zaten hani şey olsun istedim. Biraz böyle yaş farkı belli olsun diye yüz kalıpları farklı olsun istedim. Yani yeni serilerden bir anne olsun istemedim. Dizimizde anne rolündeki annelerimiz hep bu şekilde eski Barbie'lerden oluşacak. Yeteri kadar elimde eski Barbie'm de var. Bununla ilgili koleksiyonumu da sizlere göstereceğim arkadaşlarım. İsteyen arkadaşlar olmuştu. Ama biliyorsunuz daha çok çekmem gereken video var. Daha fashionistaslarım var. Dönüştüreceğim, isim vereceğim. Arkadaşlarımızın istediği bir sürü fashionistas var. Şu an bunun dizinin ilk bölümünde oynamaları gerektiği için bu bebekleri hızlıca dönüştürüyorum. Bu bebeğimizin saçlarına sabah dediğim gibi bakım yaptım ama bakım yaparken arkadaşlar birazcık şey oldu ya. Saç kremiyle taramayı unuttum ben. Saç kremini duruladıktan sonra taradığım için hafif yıprandı gibi. Belki dizimizin ilerleyen bölümlerinde bu bebeğe saç bakım videosu yaparız. Tekrar ya da saç dönüşüm, yeni bir saç ekebiliriz. Biraz daha yıprattıktan sonra bu saçları. Aslında saçları çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Bakar mısın? Yumuşacık. Ee, ve şey sarısı çok hoş. Oldukça havalı, böyle eski Türk filmlerindeki e, şeyler gibi, başrol oyuncuları gibi falan çok hoş duruyor gördüğünüz gibi. Saçlarını birazcık böyle dalgalı yapabilirim. Öyle düşünüyorum. Şimdi bu bebeğimizin e, kafasını ilk olarak e, sıcak suya koyuyorum arkadaşlar. Biraz yumuşasın ki vücudumuza kolay bir şekilde girsin. Hemen bu sarışın M T M'mi de çıkarıyorum arkadaşlar. Bu arada bu benim son sarışın M T M'm sanırım. Ee, öbür ayı bekleyecek diğer sarışın M T M vücutlu olan bebekler için diğer arkadaşlar bekleyenler. Evet, şimdi iki bebeğimi de buraya koydum. beş dakika bekliyoruz arkadaşlar. Onlar e, beklerken ben size bu kıyafet setini tanıtayım. Çünkü bu kıyafet seti çok hoşuma gidiyor. İnanılmaz hoş bir set. Bakar mısınız? E, bu seti artık bulmanız çok zor. Çünkü artık kalmadı piyasada yine aynı şekilde. Belki hani oyuncakçılarda bulabilirsiniz ama internette yok artık. Evet, setimizden ilk olarak arkadaşlar böyle çok tatlış mı tatlış puantiyeli bir kemeri olan elbise çıktı. Böyle eski zamanların elbisesi gibi falan duruyor. O yüzden zaten bu kıyafeti kendim için seçtim. Kullanırım çünkü e, dizide böyle eskiyle yeni anlatılacak karışımı olacak. O yüzden e, ve böyle kot bir büstiyer var üzerine, şöyle e, çok hoş bir e, şey. E, kolları falan böyle fırfırlı. E, arkası bu şekilde cırt cırtlı ve buraları lastikli. Oldukça hoş duracağını düşünüyorum. Ve bunun altında da böyle bir puantiyeli yine e, şortla kombin yapılmış.
Ee, çantamız şu şekilde sarı arkadaşlar. Ve gözlüğümüzün de kenarları bu şekilde e, beyaz. Şöyle göstereyim ben size. Bir sürü aksesuarım var arkadaşlar. Bunlarla ilgili de inşallah yakın zamanda video çekeceğim ve göreceksiniz aksesuarlarımı. Bir de nasıl organize ettiğimi göstermek istiyorum. Ve dizide de benim e, Ayşenur'un eşini bu, yani Meryem Sare'nin babasını bu canlandıracak. Eşim bunu istedi çünkü ben buna hiç benzemiyorum dedi. Ama işte vücudu sonsuz hareket olması için mecburen şu an bunu kullanacağım. Belki ileride buna uygun sonsuz hareket vücudu çıkarsa tenine uygun, onunla tekrar değişim yaparım. Hiç ken değişimi yapmadım. Ken kafası ilk defa çıkaracağım arkadaşlar. Benim için dua edin. Umarım zarar vermem. Hatta bunun için önce bende fazla olan bir Ken'in kafasını kullanmayı düşünüyorum. Ve canım arkadaşlarım, bence yeteri kadar beklemişizdir. Hemen o yüzden şöyle bebeğimizi alıyorum ve kafasını çıkarıyorum. Evet, biraz zorladık arkadaşlar ya. Zorlamayın ne olur. Ben biraz sıkıldım beklemekten de. Bir önceki şeyde de çünkü bekledim. Ondan dolayı böyle birazcık zorlamalar yapıyorum. Kendime de kızıyorum ama normalde yapmıyordum da şu son bir iki videoda yaptım. Ondan önce tabii ki acemiydim, korkuyordum. Bakın şurada çok hafif çatlak mı oluştu? Çok da oluşmadı. Bu arada bence ikinci el asla M T M vücudu almayın arkadaşlar. Çünkü mutlaka o bebeklerde kafa dönüşümü yapılıyor ve ufak ufak zararlar veriliyor. Bence M T M vücudu kesinlikle sıfır alınmalı. Yani şöyle söyleyeyim, alıp bin pişman olan bir sürü insan tanıyorum. Parası boşa giden. Bundan dolayı bence M T M vücutlarını sıfır almalısınız. Çünkü zaten e, ikinci elleri de en aşağı altmış yetmiş lira civarı satılıyor ve e, şöyle söyleyeyim, ya elli liraya bile alsanız kargo falan da ödüyorsunuz. Ki elli liraya satılmıyor hiçbir zaman. Ee, aynı şeye geliyor. Arada yani on beş yirmi lira oynuyor. Çünkü internette M T M vücutları doksan liraya falan düşebiliyor. O şekilde bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, bebeğimizin şöyle günlük e, kıyafetiyle görünümünü çekmek istedim. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? E, eski bir kafaya yeni bir vücut. E, görseli beğendiniz mi? Lütfen yorumlara yazın. E, çünkü bu ben olacağım. Beni beğendiniz mi? Lütfen yorumlara yazın. <laughs> Yani böyle çok hani şey, sade bir şey olmak istedim. Masum bir şey olmak istedim. Çünkü Meryem Sare de masum olduğu için, hani onun annesini oynayacağım için hani ona yakışır bir şey olmak istedim. Bence çok da güzel anne kız oldular, öyle düşünüyorum. Evet, şimdi hazırsak eğer bu kıyafet setini arkadaşlarım hemen bebeğimde deniyorum. Bu bebeğimizin arkadaşlar şöyle yakından baktığımızda çok tatlı e, küpeleri var gördüğünüz gibi. Yani bence çok e, hoş bir anne edası var, öyle düşünüyorum. Bu yüzden bu bebeği seçtim zaten. Saçlarına birazcık dalga vereceğim. Birazcık bakım yapacağım. E, öyle daha güzel olacak, öyle düşünüyorum. Ve ta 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 tam gördüğünüz gibi çok hoş oldu arkadaşlarım. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama e, kıyafeti bu şekilde. Ee, dediğim gibi bunun saçlarına yeni saç ekimi yapabilirim arkadaşlar. Çünkü daha yeni durur diye düşünüyorum. Ama biraz da hani böyle yaş farkı falan da olacak ya. Yani O bir anne olduğu için saçları böyle de olabilir. Sonuçta biz anneler biraz yıpranıyoruz. <laughs> E, kıyafet bu şekilde durdu arkadaşlar. Bence çok yakıştı. Hemen gözlüğü de takalım. Evet, gözlük de bu şekilde. Biraz önce suda beklerken şurası şey oldu ya. Çabuk çok saçı çok çabuk şey alıyor, şekil alıyor. Dediğim gibi ben bunun saçlarını birazcık böyle kıvırcıklaştırmam gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Öyle daha hoş olur diye düşünüyorum. Bakalım. Ve şimdi hazırsak eğer hemen bir de şortlu takımını giydirmek istiyorum. Ve ta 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 tam arkadaşlar, bu kıyafet seti de çok yakıştı. Bu üst büstiyer çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoş durdu. İki bu seti almışım. Çok mutluyum. Ee, bulabildiğim için de çok mutluyum. Şu omuzlarını biraz düşürüp bir de öyle bakmak istiyorum. Evet, bu şekilde de çok hoş durduğunu düşünüyorum. İki türlü de kullanırım ben bu şeyi. Ee, üstü. Evet arkadaşlarım, gerçekten e, güzel bir dönüşüm olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bence aslında bu bebeğin saçlarını e, güzel bir şekil versem, e, bu eski saç yapısı çünkü yok şu anda. Saç ekmekten sanırım vazgeçtim ve bu saçlar ona çok ayrı hava veriyor. Öyle düşünüyorum. Yani orijinalliğini sanırım bozmayacağım. Ben öyle düşünüyorum. Sadece saçlarını kıvırcık falan yapabilirim belki. Çünkü zaten çok yıpranmış değil saçları. Dediğim gibi sabah da ona bakım yaptım. Bu arada bakım videoları falan da gelecek. Ee, evet, dizimizin Ayşenur'u yani ben arkadaşlarım bu bebek olacak. Ve kızım Meryem Sare de bu balerin bebek olacak. Şu şekilde göstereyim size. Böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha ismini kullanmadığım arkadaşlar var. Lütfen sabırlı olun. Sırayla herkesi çekiyorum. Düşünün ki biz ben kendimizi daha yeni çekebildim arkadaşlar yani. Yetişmiyor çünkü gerçekten e, çok yoğunluğum da var. Kendi yoğunluğum da var. E, bundan sebep yani böyle koştur koştur yaşıyoruz. O, o aralarda da video çekmeye çalışıyorum. Umarım beğenmişsinizdir dönüşüm videomu. Ee, dizimizde inşallah yani yetiştirmeye çalışacağım. Yarın akşama, yarın akşama yetişmezse en kötü pazartesi ya da salı. Çünkü editlemesi falan da var. Umarım yetişecek ve dizimiz de yayınlanacak. iki bin yirmi Eylül ayındayız arkadaşlar. Bu arada Ekim'e geçeceğiz. Bu diziyi, şey, bu e, şeyi, e, videoyu çok çok sonra izleyecek olan arkadaşlar için. Büyük ihtimal siz bunu izlerken dizi çoktan başlamış, oynamış, yayınlanmış olur herhalde. Öyle düşünüyorum. Ee, videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Çünkü desteğinize çok ihtiyacım var. M T M alabilmek için kanaldan para kazanmam <laughs> gerekiyor. Ee, çünkü M T M'ler biliyorsunuz ki çok masraflı. Evet canım arkadaşlarım, kendinize çok ama çok iyi bakın. Aşkla kalın. Ve şöyle anne kız olarak veda edelim. Barbie ile kalın. Hoşça kalın. Bence harika bir anne kız oldular. Hoşça kalın.